2025 yılında yapılan, 2026 yılında yapımı devam eden ve tamamlanacak olan projeleri anlatan Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, geride kalan 2025 yılında Yıldırım'daki yeşil alan miktarının iki katına çıkardıklarını belirtti.
Yıldırım'daki yeşil alan miktarını geçtiğimiz dönem iki katına çıkarmıştık. Gökdere Millet Bahçesi, Vakıfbera Kent Parkı, Büyükşehir Belediyesi ile ve Bakanlığımızın desteğiyle birlikte yaptığımız büyük kent parklarıydı. Balaban ve Cumalıkızık'ta da Yıldırım Belediyesi olarak biz de büyük orman parkları kazandırdık. Muhteşem. Yazın Bursa'nın sıcağında herkesin, tüm Bursa'nın oraya gidip rahat bir nefes alacağı, ailesiyle huzur bulacağı bir mekan oldu buralar. Mahalle işlerinde de hem park revizyonları yaptık hem yeni yeni parklar kazandırdık. 1 milyon metrekareden fazla park alanı, yeşil alan kazandırmıştık geçtiğimiz dönem. Yine bu dönem birçok kent parkı kazandıracağız.
Başkan Yılmaz, yapımı devam eden projeleri de aktardı.
Şu anda Değirmenönü'nde 100 bin metrekarelik bir alanda çalışıyoruz. İnşallah orada 2026'da başlayacağız, hızlandıracağız çalışmalarımızı.
Ne zaman yaza yetişir mi başkanım?
Kısmen 2026 yazında kullanacak bölgedeki hemşerilerimiz. Ama büyük bir alan burası. Devam edecek çalışmalar. Fevziye Parkı, Hünkar Korusu bizim toprak kaymasının olduğu ve kamulaştırmalarla geçtiğimiz dönem ciddi bütçe ayırdığımız ve halen kamulaştırma çalışmalarımız da kısmen devam eden bir yer. Burada da Fevziye Park kısmına başladık. İnşallah yaz aylarına yetiştirmiş olacağız. Orası da Bursa'nın terası olacak bir bölge. Bursa'ya gelen misafirlerin de bölge insanımızın da kullanacağı güzel bir park olacak. Küreklidere Şelalesi bölgesinde bir yine çalışma yapacağız. Buraya da bir çocuk köyü kazandırma hedefimiz var. İnşallah 2026'da da oradaki projemiz de şekillenmiş olacak.